Actionman kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Barış arkadaşımla beraber
Merhaba.
Kanoyu deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, Actionman kanalından hepinize selamlar. Bugün Balıkperest kanalından Barış arkadaşımla beraber Decathlon'dan aldığımız İtwit 2 ve 3 kişilik kanomuzu, şişirme kanomuzu deneyeceğiz. Bir özelliklerine bakalım. Arkadaşlar 17 kilogram ağırlığında, boyu 3.82, 3 metre 82 santim, 108 santimde eni arkadaşlar. Ve olması gereken basınç içerisindeki basınç 1,5 bar olması lazım arkadaşlar. Bu şekilde bir açalım, bir kuralım. Bu şekilde katlı geliyor arkadaşlar. Çok güzel bir su geçirmez bir çantadan imal edilmiş. Alalım.
Ben bugün Action Man'in sadece kameramanlığını yapıyorum.
Şeyi kendine de döndürebilirsin ya arada.
Kamerayı.
Ha, arada kendine de döndür. <laughs> Arkadaşlar her ne kadar dış malzemesi sağlam olsa da siz yine de çok keskin yerlerde kullanmamaya dikkat edin. Arkadaşlar kanomuzu bu şekilde açıyoruz. Şurasını gösterebilir miyiz?
Tabii ki.
Arkadaşlar kanomuz şöyle 3 parçadan oluşan buralar şişirmek suretiyle formunu alıyor. Bunun özel bir, diyorsan burada durdurabilirsin.
Evet, söz sende Action Man.
Evet. Arkadaşlar yine Decathlon'dan alacağınız bu pompayla 5 dakika gibi kısa süre zarfında kanonuzu şişirebiliyorsunuz. Bunun uçları var arkadaşlar. Şu kalın ucuyla kanonuzu şişiriyorsunuz. Bu ince uçla ise arkadaşlar aradaki oturma yerlerini şişiriyorsunuz. Şimdi takalım. Bunu iyi bir şekilde geçirip kilitledikten sonra arkadaşlar sadece şuraya takıyorsunuz ve pompadaki şeye de bakacaksınız tabi bu arada. Düzgün bir zemin olmadığı için.
Göle sıfır Decathlon'dan almış olduğu kanonun kurulumunu gösteriyor size. Actionman.
Zemin düzgün olmadığı için biraz
Evet, zor oluyor.
zorlanıyoruz tabii ki de.
Düz bir zeminde pompaya çift ayağınızla basmanız lazım daha kolay olsun diye. Bakın görüyorsunuz hemen etkisini gösteriyor. Şişti bir taraf. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hemen yansıyor. Yani diğer yarısı da şişmeye başladı. Hatta bir dakika sonra bitecek. 2 bara geldiğinde durduracağız. 1,5 bar da olabilir.
Evet arkadaşlar, botumuzu, kanomuzu şişirmeye devam ediyoruz. Basıncı arkadaşlar 1-1,5 olması lazım. Biz şimdi biraz 2'ye getirmişiz. Onu biraz düşüreceğim ben. Onu da göstereyim arkadaşlara. Arkadaşlar şurasını biraz gevşetiyorsunuz. Bakın. Tümden boşalmıyor ama havayı biraz bırakıyor. Birazcık indireceğiz sadece. Tamam. Bu kapaklarını tekrar geri takıyoruz. Arkadaşlar ortasını şişireceğiz şimdi. Burası neyse böyle büzgülü oluyor ya.
Arkadaşlar bu sefer de oturma yerlerini Actionman kanalındaki Lütfullah arkadaşım onu gösteriyor size. Oturma yerleri nasıl şişiyor. Yani 3 parça yeri şişiriyorsunuz anladığım kadarıyla. Öyle mi?
Evet, 3 parça. Arkadaşlar.
Hem kol kası gerektiriyor hem de belinizden biraz kuvvet aldığınız için belinizi ağrıtıyor.
Beliniz ağrıyor.
2023 yılının ilk gününde kanoyu test ediyoruz.
Şimdi yönümüz böyle o zaman.
Aynen.
Bunu kaydırabiliyoruz. Bunlar çıkabiliyor.
He. Aynen.
Şöyle yapalım. Mesela ben biraz daha bunu öne koyayım. Bunu biraz daha öne kaydıralım. Sen bacakların uzun ya.
Nasıl dersen.
Bence öyle.
Patron sensin actionman.
Yok canım, estağfurullah.
Ben senin misafirinim.
Estağfurullah canım, öyle şey olur mu? Şu an kayıtta mıyız?
Evet.
Evet arkadaşlar, botumuzu şişirdik. Şimdi şunu da göstereceğim. Bunlar oturma minderleri. Bunları ise şişirmek için yine pompa aparatımızda bunu çıkarıyoruz arkadaşlar.
Ya az önceki iki yan tarafı şişirdiğimiz geniş aparatı çıkarıp bir ufak aparatı takıyoruz koltukları şişirmek için.
Evet. Aynen öyle. Şöyle arkadaşlar. Bu hemen şişiyor zaten. Ufak bir şey olduğu için.
Tabii güneşi de arkamıza aldık. Mükemmel bir görüntü elde ediyoruz.
Çok aşırı şişirmeye gerek yok. Şöyle. Şöyle kafi. Yine çıkarıp kapaklarını kapatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Diğerine geçelim.
Şimdi bir de en öndekini yapıyor arkadaşım.
Ha, şeyi buradaymış.
Ha evet, öbürünün küreğin.
İyi. Bu önemli bir aparat.
Ver ver, ben de dur onu aynen unutmayalım. Kürekleri birbirine sabitleyen aparatı. Etraf çok güzel bakın. Doğa sessiz, kimse yok. Sizi rahatsız edecek hiç kimseler yok etrafta. Tamamen kafa dinliyorsunuz ve istediğiniz hobinizi gerçekleştiriyorsunuz. Ne oldu?
Yani 4 parmak genişliğinde yerden o derecede şişirdi arkadaşım. Bu şekilde.
Şimdi şişirdik arkadaşlar. Etrafta malzememiz kalmayacak şekilde botumuzu saracağız. Ve sonra inşallah suya kavuşacağız. Biraz şişirmesi zahmetli ama emek vermeden de bir şeyler olmuyor maalesef. Güzel, yine şişirdik. Hemen malzemelerimizi de yerleştirelim. Yavaştan çıkalım.
Malzemelerimiz de bunlar arkadaşlar.
Onları da tanıtalım.
Bakın.
Arkadaşlar bunlar yine Decathlon'dan aldığımız, bunun yanına alınan kürekler. Maksimum 230 santim oluyor. Bunu birleştirdiğimiz zaman 235 santim. Bu şekilde arada aparatı var. Bunu kaldırıyorsunuz. Böyle geçiriyorsunuz birbirine. Şöyle güzel bir kürek oluyor. Onun dışında arkadaşlar yine Decathlon'dan aldığımız bir can yeleği var arkadaşlar.
Can yeleği.
Bu 80 kilo ve üzeri olan insanlar için tasarlanmış. Bunun kilo kilo Decathlon'da farklı seçenekleri bulunuyor. Bu sporu yapıyorsanız her türlü ihtimali göz önünde bulundurmanız lazım. Yüzmenize çok güvenseniz bile böyle bir can yeleğini mutlaka bulundurun diyoruz.
Evet, bu da bir
<laughs>
püf noktası yani işin. Can güvenliğinizi göz ardı etmeyin.
Neydi? Priority, safety priority diyorlar. Yani güvenlik önceliktir yani. İlk önceliğimiz güvenlik.
Arkadaşım iş güvenliğinden de anlıyor. Aynı zamanda <laughs> AFAD elemanı. AFAD'la beraber çalışmalara da katılıyor actionman.
Evet arkadaşlar, botumuzu şişirdik. İçerisindeki oturak kısımlarını da şişirdik. Daha sonrasında şu şekilde plastik aparat var. Bunun ismi salma arkadaşlar. Botunuzun dengede duraraktan düzgün bir şekilde suda ilerlemesini sağlıyor. Şimdi onu takalım.
Onu takıp iple de şeyi var herhalde, kilit sistemi.
İple de bunun kilit sistemi var arkadaşlar. Şöyle sokuyorsunuz. Tabi yönü siz ne tarafını kanonun önü veya arkası olarak belirlediyseniz ona göre ayarlamanız gerekiyor.
Şimdi Actionman'in bağladığı yer kanonun arka tarafı olduğu için yönü bu şekilde bağladı. Bunu da ek olarak ekleyelim videomuza. Ters takıp takmama konusunda tereddüt etmeyin. Bakın bu şekilde. Şu anda orası arka tarafı, yani kano ters tarafa doğru, Actionman'in olduğu yere doğru değil de bu ön tarafa doğru buradan gidecek.
Şu an tamam.
İtwit yazan yerden ilerleyecek.
Bağladık. Şey yapalım mı? Suya mı indirelim direkt?
Direkt indirelim bence. Ben de tutayım.
Yani ben de
Böyle bura ön taraf. Bak diğer malzemelerimiz de hazır. Suya
Şöyle yan koyabilirsek.
yan olarak. Aynen. Hop. Şöyle. Bıraktım mı gidiyormuş bir de kano. Arkasından da atlayamayız. Yüzecek kıyafetlerimiz yok.
Küreklerle çekeriz artık.
Tamam, bu şekilde. Suya da indirdik.
Malzemeleri atalım.
Malzemeleri alıp bakın size şöyle şuradan şöyle bir çekeyim. Actionman hazır. Kanomuz da mükemmel görünmüyor mu arkadaşlar? Yorumlarda itiraf edebilirsiniz. Ya şimdiden hepinize tavsiye ediyorum ben bu kanoyu. Bundan bir tane de ben satın alacağım. Hakikaten çok güzel. Hem pratik hem de fiyatı uygun diğer kano türlerine göre. Balıkperest arkadaşım senin can güvenliğini boğulursan ben boğulayım diye beni düşündü. Tabi Allah korusun, bu bir espri yapıyoruz burada. Şimdi küreye de vereceğim eline. Buyurun. Pozda bakın. Evet, tabi dengeyi sağlayamadı şu anda. Haydi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız. Çok da yakıştı ya. Tabi kürekle iteklemeyi de biliyor. Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Hadi bakalım. Bismillah.
Başarılı görünüyor. Niye ki? Çok güzel görünüyor. Actionman biraz rahat edemedi tabi. Önce bir kendini ayarlasın. Efendim? Olur. Akıntı o tarafa doğru ha. Zorluk çekme sonra. Gelirken. Akıntıyla beraber gidiyorsun şu anda. Ama dönersin ya, bir şey olmaz. Şu anda da hava 0 dereceye yakın. Gece -10, -11 dereceye kadar düşüyor sıcaklık.
Hoppala.
Evet arkadaşlar. Balıkperest kanalından Barış arkadaşımla beraber kano keyfi yapıyoruz.
Merhaba.
Tabii şöyle gösterelim.
Evet bakın arkadaşlar çekiyoruz.
Evet, ne yapıyorduk? Teknik olarak o şeyin ismi falan neydi?
Maps. Kullandığımız malzemenin adı Maps arkadaşlar. Şu anda kanoda atçek takımı ile LRF'ye yakın bir takım ile kasna yakalamaya çalışıyoruz. Bakın şunu da göstereyim kullandığımız malzemenin. Şunun adı Maps.
Evet, gel.
Şu gördüğünüz. Suda dönüyor bu. Yavaşça çekiyorsunuz. Bu normalde daha çok alabalık yakalamak için. Fakat tatlı sudaki diğer avcı balıkları da kandırmak için birebir bir şey. Tabii ki taktım. İlk atışta takıldı. Oraya doğru nasıl olsa gidiyoruz. Olta bizi çekiyor.
Ne yakalamaya planlıyorduk? Tatlı su kefali.
Kasna, evet. Tatlı su kefali diğer adıyla.
Evet.
Şu anda tabii taktık. Yavaş yavaş oltayla sarıyorum. O da bizi götürüyor.
Kayaya mı takıldı?
Evet, kıyıda kayaya takıldı ya.
Hadi ya.
Yok, kıyıda hemen onu çıkarırız şimdi artık. Küreğin ucuyla. Serpil sadece yine arkada böyle.
Tamam.
Çekmek bu oltayı alarak. Çok iyi oldu ya var ya.
Evet arkadaşlar. Bu video çekim işlerinde nesneye odaklanırsan da. Evet arkadaşlar. Gezimiz sonrasında kanomuzu yanaştırıyoruz artık. Hava da soğumaya başladı iyice.
Evet arkadaşlar, kanonun içi ayaklarımızdan dolayı biraz çamur oldu. Kano zaten su geçirmediği için kenarda su atıp temizleyebiliyorsunuz. Şişme kanomuzla keyif yaptık, gezdik, eğlendik. İçerisi çamur olmuştu, onları da yıkadık. Artık havasını indirip çantasına koyacağız. Bunu da göstermek istedik. Arkadaşlar şimdi iki aşama bu. Buradan biliyorsunuz şişiriyorduk. Bunun bir de alt kısmı var. Bakın bunu çıkardığımız zaman ise arkadaşlar bakın çok kolay iniyor. Çok kolay iniyor arkadaşlar bunda. Ama bunu kaybetmemek için şunu takarsanız iyi olur. Anında hemen boşalıyor. Bunu da böyle gösterelim dedik arkadaşlar. Balıkperest kanalını ve actionman kanalını takip etmeyi unutmayın. Esenlikle kalın. Bir başka etkinlikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın.